Evet, yedinci sınıflar Matematiğin Adresi kanalıma hoş geldiniz. yedinci sınıflarda da aynı sekizinci sınıflarda olduğu gibi konuları az ve öz olarak anlatıp daha sonra yeni nesil sorular üzerinde duracağım. Şimdi ee, daha önceki konuları çocuklar çekip atacağım. Şu anda kaldığımız yerden, şu andaki müfredatta olduğunuz yerden hemen konulara başlamak istiyorum. Evet. Şimdi rasyonel sayılarda işlemlerden başlamak istiyorum ben. Daha önce de dediğim gibi daha önceki konuları ben anlatıp kısa kısa geçeceğim. Onları da video olarak atacağım çocuklar. Beni takip ettiğinizde onları da göreceksiniz o zaman. Şimdi geliyoruz çocuklar. Rasyonel sayılarda toplama işlemi şu şekilde yapılır çocuklar. Eğer toplama işleminin çocuklar paydaları eşitse payda eşitlemeye gerek yok. Toplama işleminde eğer eşit değilse, şu örnekte olduğu gibi eşit değilse burada toplama işlemi payda eşitleyerek eşitleyerek yapılır. Evet. Şimdi bunların örneklerini bir görelim çocuklar. Burada şu ilk örneklerde çocuklar bakıyorum. Paydalar rasyonel sayılarda eşit. Eşitse şunu şekilde yapıyoruz. Payları toplayıp paya yazıyoruz. yedi ile ikiyi topladık. dokuz. Bunu paya yazdık. Paydalardan bir tanesini eğer eşitse direkt paydaya geçiyoruz. Demek ki ne yapıyormuşuz? Paydaları eşit olan kesirlerde, rasyonel sayılarda payları eşit paya, paydalardan bir tanesi payda olarak yazıyoruz. yedi bölü on iki artı iki bölü on iki dokuz bölü on iki yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu örnekte ikinci örneğe geçiyorum çocuklar. on bir on bir eşit. Payda işlememe gerek yok. Payları topluyorum. Artı dört eksi bir tam sayılardaki toplama işlemini aynen burada uyguluyoruz çocuklar. Artı dört ile eksi birin toplamı artı üç eder. Artı üç bölü on birdir işlemimizin sonucu. Şimdi geliyoruz. Eğer kesrimiz şu şekildeyse, tam sayılıysa ve paydalarımız eşitse çocuklar, tamları toplayıp tama yazıyoruz. üç, iki daha beş tama yazdık. Paydalar eşit olduğu için payları topluyoruz. beş, dört daha dokuz payı oluşturduk. Paydalardan bir tanesini payda olarak ne yapıyoruz? Yazıyoruz çocuklar. Demek ki toplam işlemi bu şekilde oluyor çocuklar. Geliyoruz paydası eşit olmayan rasyonel sayılarda toplama işlemi. Ne dedik? Toplama işlemi payda eşitlenerek yapılır dedik. O zaman burayı eşitleyeceğiz. Kaçta eşitlenir yirmi ile beş çocuklar? Burayı bir ile genişletip burayı dört ile genişleteceğim. bir ile sekizi çarptım. sekiz. bir kere yirmi, yirmi. Artı dört kere iki, sekiz.
Evet, dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi. Paydalarını eşit hale getirdim mi çocuklar? Evet, getirdim. Şimdi topluyorum çocuklar. Aynı burada olduğu gibi payları topluyorum. sekiz sekiz daha on altı. Bölü yirmidir. Paydalardan birisini payda olarak yazıyoruz. Çocuklar eğer çarpma işlemimiz, aman toplama işlemimiz baktık on altı bölü yirmi eğer sadeleşiyor ise bakın bu da dörde bölünür, bu da dörde bölünür. on altıyı dörde böldük dört. yirmiyi dörde böldük beş. İşlemimizin sonucu dört bölü beştir çocuklar burada. Şimdi bir diğer soruya geliyoruz hemen çocuklar. üç bölü altı artı eksi beş bölü dört. Şimdi burada da bakıyorum ki çocuklar yine nedir çocuklar? Paydalarımız eşit değil. Paydaları eşitleme yöntemine ne yapacağım ben burada? Gideceğim çocuklar. Şimdi burada çocuklar altı ile dört en küçük neyde eşitlenir? on ikide eşitlenir. O zaman burayı iki ile çarparsam on iki olur mu çocuklar? Burayı da iki ile çarparsam, pardon üç ile çarparsam on iki olur mu çocuklar? Evet. Şimdi genişletiyoruz. iki kere üç, altı. Çocuklar burada şunu unutmayalım. Sadece ikiyi paydayla çarpmayacağız. Hem paya hem paydaya dağıtacağız burayı. iki kere üç altı. iki kere altı on iki. Artı. Eksiği koydum. üç kere beş on beş. üç kere dört on iki. Evet, paydaları eşit hale getirdik. Yukarıdaki paydaları eşitledikse topluyoruz. Artı altı eksi on beş ile toplandığında çocuklar eksi dokuz yapar. Eksi dokuz bölü on iki. Paydalardan birisinde ne yaptık? Yazdık. Tam sayılardaki toplam işlemi bu eksi on beş, bu artı altı. Topladık eksi dokuz. Sadeleşir mi çocuklar? Evet. Her ikisi de çocuklar burada sadeleşir. Bakın dokuzu üçe bölün. Eksi yani üç. on iki üçe bölün dört. İşlemimizin sonucu eksi üç bölü dörde eşittir. Her iki tarafını ne yapmış oldum? Sadeleştirmiş oldum. Kimle? üçe böldüm. Burayı da üçe böldük. dört. Aynı şekilde. Evet. Sonucumuza yazdık. Geliyor çocuklar burada. Yine dört ile altı almışız. Keşke bunları değişik alsaydık. Mesela şurayı beş alsaydım çocuklar. Değiştireyim şunu çocuklar. Burayı beş aldım çocuklar. Şimdi burada çocuklar bakıyorum. Bu toplama işlemini yapabilmek için sayılarımız ikisi de negatif çocuklar gördüğünüz gibi. Kaçta eşitler çocuklar? otuzda. altıyı buraya, beşi de buraya yazarak genişletme yapacağım. Eksi altı kere iki on iki. altı kere beş otuz. Artı beş kere beş yirmi beş. altı kere beş otuz. Çocuklar paydalarını eşitledim. Şimdi sayımızın ikisi de eksi. Eksi on iki, eksi yirmi beş daha eksi otuz yedi mi çocuklar? Evet. Şurası yirmi beş çocuklar. Eksi otuz yedi bölü otuzdur. İşlemimizin sonucu istersek tam sayılı kesire de çevirebiliriz çocuklar. Evet, şimdi devam ediyorum çocuklar.
Toplama işlemine. Şimdi burada çocuklar, buradaki sorularda gördüğünüz gibi toplanan sayılardan birisi doğal sayı. Bakın bu da doğal sayı. Bu negatif rasyonel sayı. Bu da bir tam sayıyla rasyonel sayı toplanmış. Burada bir doğal sayıyla ne yapılmış? Bir rasyonel sayı toplanmış. Çocuklar burada ben size kısa bir yöntemde anlatacağım çocuklar. Kısa yöntemde anlatacağım bunun. Şimdi burada normal şartlarda bu çocuklar bakın beşi görünmeyen bir. Normal birinci yoldan yapıyorum. Birinci yol. Geliyorum. Artı bir bölü üç. Şimdi bakıyoruz. Bunu yazdıktan sonra çocuklar paydaları eşitleyeceğim. Rasyonel sayıda payda eşitlemeden toplama işlemi yapamazsınız çocuklar. Burayı üç ile burayı bir ile. üç kere beş on beş. üç kere bir üç artı bir kere bir bir. bir kere üç üç. Topladık çocuklar. on altı bölü üçtür işlemimizin sonucu. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Burada pratik bir yol göstereceğim size. Aynı şeyi sonucu bulmuş olacağız. Çocuklar payda eşitlemeden bakın sanki bir tam sayılı kesirmiş gibi. üç kere beş on beş. Aradaki işlem toplama işlemi çocuklar. Bakın paydayla tam kısmı çarpıyorum. on beş. Aradaki işlem toplama işlemi bir ile topladım. on altı bölü üç. Aynı sonucu buldum mu çocuklar? E, buldum. Ben o zaman payda eşitlemeyle ne yapmam? Uğraşmam. Aynı kural çıkarmada da var çocuklar. Çıkarmaya geldiğimde de aynı şeyi söyleyeceğim. Mesela burada bakın önce pratik yoldan yapayım çocuklar bunu. üç kere beş on beş. Bakın beş ile bunu çarptım on beş. on beş ile neyi toplayacağım? Eksi ikiyi toplayacağım. on beş. Buradan bunu çarptık on beş. on beşten eksi ikiyi topladık, çıkarttık. on üç bölü beştir işlemimizin sonucu. Bakın normalde bunu normal yoldan yapacak olsaydım ben şu şekilde yapacaktım çocuklar. Görünmeyen paydası bunun bir çocuklar. O biri yazdım. Payda eşitliyorum. beş ile bir ile. Çocuklar on beş bölü beş artı eksi iki bölü beş. Paydalarını eşitledim mi çocuklar? Topluyorum. on beş ile eksi ikiyi topladım. on üç. Niye on üç çocuklar? Çünkü bu eksi, bu artı. beş. on üç bölü beş gene aynı sonucu ne yapmış oldum çocuklar? Bulmuş oldum. Şimdi geliyorum çocuklar şu soruya. Bakın burada paydalar bunu altı ile bunu beş ile biri negatif biri pozitif toplanan sayıların eksi yirmi dört bölü otuz artı altıyı bir dört ile çarptım, bir beş ile çarptım, beşi bir iki ile çarptım on, altı kere beş otuz. Paydalar eşit hale geldi mi çocuklar? Evet. Eksi yirmi dört ile artı onu topladık. Eksi on dört bölü otuzdur işlemimizin sonucu. Şimdi burada bir eksi bir artı. Normalde toplama ama çıkartma gibi yaptık. Peki burasını da sadeleştiriyorum çocuklar. Eksi on dördü ikiye böl yedi. İkisi de ikiye bölünür.
otuz ikiye böl on beş. İşlemin sonucu çocuklar eksi yedi bölü on beştir. İşlemin sonucu. Geliyor burada bir tam sayıyla toplanmış çocuklar. Bakın bunu da pratikten yapabilirim. Önce pratikten sonra normal yoldan yapalım çocuklar. dokuz ile eksi dördü çarptık. Eksi otuz altı yaptı. Eksi otuz altı ile artı ikiyi topladık çocuklar. Eksi otuz dört bölü dokuzdur işlemimizin sonucu. Bakın bu pratiği. Peki normal yoldan yapsaydım eksi dördün görünmeyen paydasında bir var. iki bölü dokuz. Payda eşitleyeceğiz. dokuz ile bir ile. Eksi otuz altı bölü dokuz artı iki bölü dokuz. Bakın dokuz hem dört ile hem bir ile çarptım. dört kere dokuz otuz altı. Eksiyi zaten yazdım çocuklar. bir kere iki iki, bir kere dokuz dokuz topladık. Eksi otuz altı ile artı iki bölü şeyi topladığımda dokuzu eksi otuz altı artı iki eksi otuz dört bölü dokuzdur işlemimizin sonucu. Evet, bunu da bu şekilde ne yapmış oldum çocuklar? Yapmış oldum. Toplama işlemi rasyonel sayılarda bu şekilde yapılıyor çocuklar. Şimdi geliyorum çocuklar. Toplama işleminin özellikleri üzerinde de durayım hemen. Çocuklar toplama işleminin dört tane özelliğini göreceğiz burada. Çocuklar birinci özelliğimiz değişme özelliği. Toplama işlemlerinde rasyonel sayılarda toplama işleminde terimler yer değişse de toplamanın sonucu değişmez. Bakın beş bölü sekiz iki bölü sekiz de toplanmış. iki bölü sekiz başa geçsin, beş bölü sekiz sona geçsin çocuklar. E, değişir mi sonucumuz? Bakın paydalar eşit. beş, iki daha yedi, yedi bölü sekizdir işlemimizin sonucu. E, burada yer değiştiler. Bunu başa bunu sona yazdım. yedi bölü sekiz demek ki değişme özelliği nedir çocuklar? Vardır diyoruz. Evet. Geliyoruz. Değişme özelliği ile ilgili şu tip sorular geliyor. Mesela çocuklar ben burada dokuz bölü on beş artı üçgen diyeyim. yedi bölü on beş artı dokuz bölü on beş. Şimdi bakıyorum çocuklar. Değişim özelliği var değil mi çocuklar? Evet. dokuz bölü on beş burada var. Burada da var. Bundan bu burada var. E peki o zaman üçgen yerine bura bir eşitlikse üçgen yerinde ne olacak çocuklar? yedi bölü on beş olması gerekir diyoruz çocuklar. Çünkü bunlar yer değişmiş. dokuz bölü on beş arkaya geçmiş. Bu öne geçecek. Öne geçmiş. Evet. yedi bölü on beş yerleri değiştirmişler ama toplam değişmez çocuklar. O zaman burası kaç eder? on altı bölü on beş. Burada on altı on bölü on beştir. Bizden tabii üçgeni soruyor. Üçgen nedir çocuklar? yedi bölü on beştir. Neye göre? Neye göre çocuklar? Değişme özelliğine göre. Geliyoruz birleşme özelliği çocuklar. Birleşme özelliği de şu çocuklar. Mesela burada vereyim. iki bölü beş artı bir bölü beş artı dört bölü beş. Şimdi burada sondan ikisini birleştireyim. Bu birleşti. iki bölü beş artı bir bölü beş. Bunlar birleşsin. Sondaki dört bölü beş dışarıda kalsın. Şimdi birleşme özelliği baktığımız gibi çocuklar burada bakın üçü de toplanacak. Birleşme özelliği var mı? Var. Bakın sonuçlar ne yaptı? beş, beş, beş paydaları eşit. Topluyorum çocuklar burası. üç, yedi. yedi bölü beş çıkar mı burası? Evet. Burası kaç? Evet, üç, yedi. yedi bölü beş. Demek ki üç terimli bir toplama işleminde terimler birleştirirse de şeyler ne yapmıyor? Sonuçlar değişmiyor çocuklar. Şimdi geliyorum çocuklar bununla ilgili bir tane bilinmeyene soru yapayım çocuklar. Mesela buraya kare diyeyim şöyle. İşte yedi bölü on üç artı altı bölü on üç yazdım. Eşittir üç bölü on üç artı yedi bölü on üç artı altı bölü on üç. Şimdi bakıyorum çocuklar. Burada yedi bölü on üç burada var, burada var. altı bölü on üç burada var, burada var. Kim yok? üç bölü on üç. O zaman bu da üç bölü on üçe nedir çocuklar? Eşittir. Karemiz üç bölü on üçe nedir? Eşittir. Ve birleşme özelliği nedir çocuklar? Vardır diyoruz. Evet, geliyoruz. Peki. Geliyor çocuklar burada toplama işleminin etkisiz elemanı. Ne işlemi de çocuklar? Rasyonel sayılarda. Evet, normal doğal sayılarda da toplama işleminin etkisiz elemanı nedir? Etkisiz elemanımız çocuklar toplama işleminde sıfırdır. Sıfırdır. Evet, geldik. Sıfırı yazdık. Şimdi burada örnekler vereyim çocuklar. Mesela eksi yedi bölü beş ile artı sıfırı topladım. Etkisiz eleman herhangi bir etkisi etmeyecek. Dolayısıyla bu eksi yedi bölü beştir. Evet, anlaşıldı inşallah çocuklar. Demek ki toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. sıfır artı iki tam üç bölü yedi. Sonuç iki tam üç bölü yedi eşittir. Sıfırın herhangi bir etkisi yoktur çocuklar. E peki ben şöyle bir şey yapsam çocuklar burada. Yıldız artı eksi yedi bölü on bir. Eksi yedi bölü on bir desem. Bu örnekte çocuklar. Bu da bir örnekti. Evet, bu örnekte. E çocuklar yıldız ile eksi yedi bölü on bir toplamı sonuç gene eksi yedi on bir. Herhangi bir etki olmamış. O zaman bu sıfırdır çocuklar. Evet, geliyoruz çocuklar toplama işleminin tersi. Çocuklar toplama işlemi rasyonel sayıda toplama işleminin tersi bulunurken sadece işaretlerini değiştiriyoruz. Mesela A bölü B şeklindeki bir rasyonel sayının toplama işlemine göre tersi Eksi A bölü B'dir çocuklar. Evet, bu arada binamızda bir gürültü başladı çocuklar. Geliyorum. Buna örnek vereyim çocuklar. Artı yedi bölü on beşin toplama işlemine göre tersi eksi yedi bölü on beştir çocuklar. Evet. Artı yedi bölü on beşin toplama işlemine göre tersi eksi yedi bölü on beştir. Bir sayı toplama işlemine göre tersiyle toplandığında çocuklar toplama işleminin etkisiz elemanı olan sıfırı elde eder. Bakın paydalar eşit. Artı yedi eksi yedi ile toplandı sıfır. Evet, işlemimiz çocuklar sıfırı elde ettik. Demek ki toplama işlemine göre tersi alındığında çocuklar işaretlerini değiştiriyoruz. Mesela burada bir örnek daha vereyim. Bu sefer eksili vereyim. Eksi üç tam bir bölü beşin toplama işlemine göre tersi artı üç tam bir bölü beştir çocuklar. Bir daha vereyim. Art, eksi otuz bölü kırk beşin toplama işlemine göre tersi artı otuz bölü kırk beştir çocuklar. Toplama işlemine göre tersimiz de bu çocuklar. Evet. Geliyoruz. Bunları anlattıktan sonra çocuklar diğer derste çıkarma işleminde buluşmak ümidiyle hoşça kalın çocuklar.